Mekanlar bu konu için çok önemli. Tabii biz sürekli bunları söylemeye çalışıyoruz. Değerli dinleyenler, sırada güzel bir hikayemiz var. Ashab-ı Kiram zamanında gönderilen bir hikaye sanırım. Evet, şöyle bakalım. Tamam. Zamanın birinde bir gün yere bir damla bal düştü. Küçük bir karınca geldi, balın tadına baktı ve gitti. Çok hoşuna gitmişti. Gitmek istiyordu. Fakat bal çok lezzetli olduğundan hiçbir yere kıpırdayamadı. Kendini balın lezzetine kaptırdı ve bal damlasının içine girdi. Ancak çıkmak isteyince buna güç yetiremedi. Debelendikçe daha da battı ve balın içerisinde can verdi. Karınca biraz balla yetinseydi elbette ölmeyecekti. Ehli diyor ki, dünya büyük bir bal damlasıdır. Kim ondan yetecek kadarıyla istifa ederse kurtulur. Lakin kim de ona dalıp karınca misali ondan vazgeçmezse ona batıp helak olur.